Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ahşap boyama yapacağım. Normal ilk boyayı attım. Şimdi ikinci atacağım fakat atmadan önce bazı yerlerde rutuş yapmıştım. Oralara tekrar boya atıyorum. Şimdi boyamız şu şekilde görmüş olduğunuz Multi Surface Rikin boyası, akrilik boya. Ya bunda en önemli şey suyla karışım. İlkinde yüzde onla koyduğunuzun yüzde onuna su koyuyorsunuz. İkincisinde ise ikinci tekrar boyama yaptığınızda yüzde yirmi olarak yapıyorsunuz. Şu anda mesela biz bakın e, yapmadığımız, boyamadığımız yerleri boyuyoruz. Bunu kurutacağız. Kuruduktan sonra da ikinciyi atacağız. Şöyle. Fırçamız normal ince bir fırça. Bu ürünü tepsi olarak kullanacağız. Tel kırma tepsisi. Cam ve ayna cam koyacağız içine. O şekilde yapacağız. Baktığınızda eğer biraz katılaşırsa boyanız, tekrardan fazladan az bir şey su ilave edebilirsiniz. Bakın çok az bir şey su ilave ediyorum. Gerçi biraz fazla oldu ama. Ve iyice karıştırıyorum. Tekrar sürüyorum. Evet. Şu anda tepsimizin birinci evresi tamam. Şimdi diğer taraflara ikinci katı sürüyorum. Şöyle bakarsanız bu bölgelere ikinci kat süreceğiz. İkinci katta daha fazla sulandırıyoruz. Su oranını fazla atıyoruz. Zaten bunu fırçayı sürerken nasıl olduğunu görebilirsiniz. Bir de fırçanın yönünü hep aynı yönde süreceksiniz. Yani farklı yönde sürmeyeceksiniz. Yön olarak aynı yön. Yani şöyle sürmeyeceksiniz. Şöyle sürdüyseniz bu şekilde. Yön hep aynı şekilde süreceksiniz ki İz kalmasın diye bakın. Tabi tahtayı aldığımız zaman ilk başta zımparalamamız gerekiyor. Yani tüm aldığımız direktmen hiç boyası olarak aldığımızı zımparalamamız lazım. Biz bunda zımpara işini yaptık. Tabi onları gösteremedik. Zımpara işimizi yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi birinci katı vurduk. İkinci katı vuracağız. İkinci katı vurarken işte e, biraz daha boyamızı sulandırıyoruz. Sulandırdıktan sonra vuruyoruz. Şöyle yapalım. Şu boyamız. Az az koyuyoruz ki daha şey olsun. Evet, azıcık da su koyduk. Çok sulu olmayacak. Çok da duru olmayacak. Bu şekilde şimdi ikinci katımızı vuruyoruz. Yine aynı şekilde yönümüz hep aynı yönde yapıyoruz, çalıyoruz fırçamızı. Eksik olan yerleri doldurmak. Yani önceden görülmemiş, açık kalan yerleri doldurmak için vuruyoruz. Bu şekilde de ikinci katımızı vuruyoruz. Aslında ikinci kat gerekli olmayabilir ama işte garanti olsun diye, hiçbir beyazlık kalmasın diye ikinci katı vuruyoruz. Çünkü bir de bunun üstüne cile yapacağız. Evet arkadaşlar, boyamasını bitirdik. Şimdi son düzlemeleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda boyama işimiz bitti. Gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl bir tepsi oldu. Şu anda tepsimizi vernikleyeceğiz. Tepsimizin ilk önce alt tarafını vernikliyoruz. Bu tepsimizi tel kırma tepsisi olarak kullanacağız.
Bizim için bir hobi bu. Tepsimizin e, şu anda üst tarafını vernikliyoruz. Diğer tarafını yaptık, bitirdik. Çevirdik tepsimizi. Verniklerken özellikle boş yer kalmamasına dikkat ediyoruz. En önemlisi orası. Yani verniğin değmediği yer kalmaması gerekiyor. Her tarafa verniğin değmesi gerekiyor. Tepsimizin e, şu anda üst tarafını vernikliyoruz. Diğer tarafını yaptık, bitirdik. Çevirdik tepsimizi. Verniklerken özellikle boş yer kalmamasına dikkat ediyoruz. En önemlisi orası. Yani verniğin değmediği yer kalmaması gerekiyor. Her tarafa verniğin değmesi gerekiyor. Evet, ürünümüzün boyama ve cilalama işlemini bitirdik. Hatta tepsimize şekli bile yerleştirdik. Görüyorsunuz. Boyamasını yaptık. Ee, şu anda hazır bir vaziyette. Cilaladık da. Şu anda gördüğünüz gibi. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.